Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, ilk başta size bir duyurum olacak. Kanala abone olup like atalım. Yorum yapalım. Üşenmeyin yani. Şimdi dostlar, bugün bir hayvanımıza ilaç verdik. Şu hayvanımıza ilaç verdim. Sularını yeni değiştirdim. Daha önce buna kruvasan verdim ben. Şu, şu hayvanımıza bir ilaç verdik. Parol verdik. Ağrı kesici antibiyotik. Sularımızın hepsine ilaçladım. Sirkeli su verdim. Normal suya katılan ilaçlardan aldım. Ondan verdim. Parol vermedim. Şey verdim. İbukolt C verdim. Ondan verdim. üç tane ilaç verdim. Çok güzel. Tavuklarımız sapı sağlam olsun. Şu an keyifleri çok güzel. Hiç hasta yok oralarda. Bir tane var. O da düzelecek yakında. Ona da ilaç verdim. Yarın yarın öbür günde iyileşirler. Şimdi dostlar, bugün şu hayvanımızın şuraya şöyle su döktük. Ördeğimiz bildiğiniz üzere çamur, mırı, cırı hepsini çok sevdiği için. Ördeğimiz de buranın maskotu zaten, maşallah diyelim. Nazar değmesin. Onu etlerini dedik abi. Kesime mi göndersek, kessek mi, ne yapsak? Tabi şaka maka bir yana kesilmez. Çünkü ben buranın en sevdiğim hayvanlarını bile hiç kesmiyorum. Ancak ben hangi hayvanları keserim? Böyle ölümcül. Hiç. Mesela ben geçen bir tavuk kestim. Şey kestim mesela iki üç ay oluyor. Ee, geçen sene kestim yani. Ee, bir adet atasladan kestim. Kör, kör hayvandı. Ama ben ellerimle besledim. Bir iki ay besledim. Bana alıştı ama yani benim kokuma alınca direkt yanıma geliyordu. Yani elime geliyordu direkt, hiç kaçmıyordu. O güzel bir hayvan da onu ben çok bayağı bir besledim. Dünya kadar su içirdim. Onunla uğraştım, bununla uğraştım ama e, hayvanımız çok sağlamdı ama bir sıkıntısı vardı. Kördü. Gözü körelmiş. Bir gözü görüyordu, bir gözü görmüyordu. Bir gözü hafif görüyordu, bir gözü tam görüyordu, hiç görmüyordu. Ondan besledim. Ee, şimdi bugün tavuklarımızın kümesine bir bakalım. Ee, bu arada buğdaylar bitmiş. Bugün buğday geliyor iki torba. iki üç torba buğday gelecek. Ee, şimdi hayvanımız yaptı. Yumurtladı mı bilmiyorum ama şuradan şöyle güzel bir Brahmamız yumurtlamamış. Brahmanın yumurtası dostlarım. Çok güzel bir hayvan yumurtlamış. Brahma yumurtlamıyor daha. Yok, Brahma yumurtlamıyor pardon. Sen yumurtladın mı yeğenim? Tamam. Astrolop'la da iyi yumurtlamaya alışmış. Bakıyoruz, burada yumurtlayan var mı? Burada da yok. Tamam, rahatsız ettiğimiz için özür dilerim. Hadi girin yumurtlayın. Bu arkadaşlar yumurtlayacak da rahatsız ettik yani. Ee, dostlar şimdi hayvanlarımız güzelce yayılıyor. Keyifleri mükemmel ötesi bir diyebilirim. Şimdi bugün sularını değiştim. Onunla uğraştım. Şu hayvanımız aslında o da bir tane versek iyi olur aslında. Neyse, suyu içer. Onunla iyileşir. Şimdi paralı da bitirmek istemiyorum. Çünkü bize de lazım olur. Ben zaten bunlara güzel bir antibiyotik verdim. Antibiyotik su verdim. Sirke verdim. Sirke. Üzüm sirkesi. E, normal beyaz sirke. Parol. Ağrı kesici. Limon, sarımsak, soğan hepsini karıştırdım. Çok güzelce verdim. Bayağı güzel oldu.
Onunla uğraş, bununla uğraş vallahi. on beş tatilde gittik dostlarım. Bugünden itibaren gittik. Karnemizi aldık. İyi geçtim vallahi, güzel oldu. Boş geçtik ama iyi oldu. Geçtim. Zaten pek bir önemi yok okulun benim için. Vallahi ördeğimiz de yiyor. Ne yiyor okulu boş ver. Ördeğimiz de güzelce ne yiyor. Kursağı yere sürtüyor vallahi. Çünkü çok yemek yediriyorum ben. Şurada beton gibi gözüküyor ama beton değil. Çamur. Taşlar karışık kum. Onu güzelce karıyorsun. Ondan sonra böyle etrafına yayacağım. Böyle daha buranın etrafına yayacağım. Buranın etrafını şöyle yüksek yapacağım. Buranın içine su dolduracağım. Onunla uğraş bununla uğraş vallahi yoruluyorum. Ördeğimiz de zaten adam akıllı bir ördek. Çok güzel ördek. Kursağı yere sürtüyor vallahi o kadar yemekten. Diyebilirim. Etlendi bayağı bir iki üç kilo oldu. Yani bayağı bir güzel ördek. iki kilo, iki, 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 iki buçuk kilo oldu. Taklamızda biraz çoğalttık. Gelen çok oluyor zaten. Takla ne yapıyor diyorlar. Selamları var diyor. İyi aleyküm selam diyorlar. Yani öyle bir komedi yapıyoruz. <clears throat> Olmadı şimdi bu telefon. Olmadı. Bir anda eline düşmedi olmadı. Kusura bakmayın. Kameramızı açık pislemişti, onu temizledim. Ee, bunları kruvasan verdim. Çikolatalı kruvasan verdim. Onun enerjisi geldi. Şu an onu yiyorlar. Ee, bir yerden geldi de. Onu verdik şimdi tavuklarımızın. Ee, şu anlık beş yumurta var. Daha da yumurtluyorlar. dört beş tanesi daha yumurtluyor. üç dört tane daha yumurtluyor tavuklarımız. beş, altı, yedi, sekiz. Günlük dokuz on yumurta alırsak e, kendimize biriktiriyoruz bu yumurtayı. Çünkü şimdi bir tane müşterimiz vardı. Ona biriktirdik. Onunla işimiz bitti. E, şimdi o da adam da kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Para da verdi. Yumurtayı da almadı. Almadı mı? Al dedim. Anca birikiyor dedim. üç dört gün içinde birikiyor dedim. E, çünkü biraz kışın yem olduğu için hayvanlar zor yumurtluyor. Günlük zaten sekiz dokuz on yumurta alabiliyorum. Günlük zaten sekiz dokuz on yumurta alabiliyorum. Yani üç üç günde bir koli biriktirebiliyorum. üç üç buçuk gün içinde bir koli birikiyor. Dostlar, arabamızda biraz çamur. Şimdi diyorum şu bakalım da şurada odun var, ot var. Onu yolabilirsem tavuklara vereceğim. Bahçede şöyle. Onu bir yolsak, tırmıklasak güzel olur aslında. Onu tavuklara versem güzel olur. Biraz da böyle şey oldu ya. Arabayla gelip geçiyorum ya. Tavuklar buraya gelmiş. Bu zaten iki, üç, dört. Bir tane daha arkadaşlar var, beşli. Şimdi burada nane var. Onu da alabilirim. O da gidebilir aradan ama şurayı yolacağım. Burayı şöyle çapalayacağım şöyle güzelce.
Böyle güzelce çapalayacağım. Otu yolacağız. Burada hafif bir odunumuz var. Ot var. Buradan şöyle yeşillik bir yer. Onu yolacağız. Ben bunu yolayım. Video açarım dostum. Dostlarım ben geldim yeniden. Selamünaleyküm. Bu sırada ama yeşillik verdim de ben unutmuşum. Telefonla kamera açık oldu. Telefon kaldı vallahi balkonun orada. O zaman ben bunu video çekmiyorum. Çünkü baktım telefon yok. Şimdi dostlar tarlamıza biraz yeşillik verdik. Soğan verdik, marul verdik. Yeşillik verdik. Hmm. Birkaç yeşillik verdik şu an tavuklarımız. Selam var. Dolum bitmesini bekliyorum. Bu yeşilimizi verdik hayvanlarımız. Şimdi keyfini çıkartıyoruz. Bir dakika arkadaşlarım. Ben size bir saçayım. Şöyle güzelce ne yiyin. Tamam. Dostlarım şöyle hayvanlarımızı saçtık. Hastalıklar da yakıyor valla. Ben de bununla uğraştım. Elim biraz battı ya. Yapacak bir şey yok. Tavuklarla uğraşıyorum dostlarım. Ee, böyle bir video oldu. Ot için birbirlerini duyuyorlar la. Nasıl bir aç hayvansınız siz ya? Horozun sesi bir yandan, tavuğun kok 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 demesi bir yandan. Şu an saatimiz kaç? Oha saat daha on iki, on iki on altıymış. Ben onda dışarı çıktım ha. Geldim bugün sabah dokuzda kalktım, erken geldim. Bakalım arkadaşlarımız yumurtlayan var mı, yumurtlayan var mı? Bir bakalım dostlar. Yumurtlayan büyük ihtimalle var. Hadi bakalım. Burada yok. Burada yumurtlamaya yakın. iki dört bir tane yumurtlamış. Yeni yumurtlamış sıcak. iki dört beş tane burada var. Çok güzel. Bir tanesi yumurtlayacak. Bu da yumurtlamış yok. Daha da yumurtlarlar. Bir de yumurtladı. Yumurtlayacak mı lan? Ha, yumurtlayacak bak. Bak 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 bak.
Gördünüz mü yumurtluyor. Hadi yumurtla. iki yedi tane yumurtlarlarsa tamam. Aşağıda yoğurt ama. Yarın sizlerle kümesi temizleyelim. Yarın cumartesi. Yarın bir işimiz yok. <coughs> Bir iş de çıkmazsa kümesimizi temizleyelim. Yeni fırça geldi, onu da temizleyeceğim. Otun keyfini çıkartıyorlar şu an hayvanlarımız. Çok mutlular. <laughs> Ördeğe var ya nasıl geliyor. Allah seni ördeğe var ya. Şimdi o nasıl geliyor? Nasıl uçuyor bak. Allah'ını seveyim senin ördek. Böyle. Kamera biraz bozuk, ne yapacak bir şey yok. Biraz balonu kızım. Hı? İyi, canlar ayağına kız. Tavuklarımız bayağı mutlu bir hayvan. Bayağı mutlu oldular. Hepsi sağlıklı. Hepsini ilaçladım. Suları tertemiz oldu. Hiçbirinde ilaç yok. Sularını seve seve içiyorlar. Geçiyor geç hadi. Çamur var. Birkaç bir yerler pislik var. Onunla uğraşacağım. Onu temizleyeceğim. Burada pislik var. Onu götürürüm. Kovala kovayla götürürüm büyük ihtimalle. <clears throat> Zaten burası tertemiz oldu. Sadece şurada bir pisliğimiz var. Ufak tefek, onu temizleyeceğiz. Bir de şurada ayağından ayağının altında hafif var. Onu temizleyeceğim. Yani dostlarım, böyle bir video oluyor şu an on birinci dakikadayız. otuz dakikanın yerini doldurmaya çalışacağım. Yumurtlayacak. Kork kork deyip duruyor. Orada var ya kursağ yeri sürtecek. Allah sözüm. Orada var ya. Kursağ yeri sürtüyor. Basık tofaş gibi aynı. Mahalle. <laughs> Gelişine mahalle. <laughs> on beş tatil geliyor. Bayağı mutluyum ya. Okul tatili oluyor mu? <laughs> Ee, mekanımızda ne var ne yok onu da bilmiyor. Öldüm mü kaldı mı mekan? <clears throat> Yandan mı patladı mı çatladı mı? Onu da bilmiyoruz. Ben bir tane kova getireyim. Ya da el arabasını getireyim. Bir de küçük küremiz var. Onu getireyim. Onunla şöyle etraftaki pisliği, ot çöpü. Ondan sonra odunu diyorum şeyi. E, odunu diyorum. Laylonu. Hepsini alayım. Çöpe basayım. Ama öden şey, yuvan içine, köşenin içine giriyor. Sağ lan.
Kafa yedirdik. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Onun tarlası uçuyor ya. <laughs> Eli bayağı tutturacağım. <laughs> Allah'ım var ya, bödek ben ne güldürüyor ya. Şimdi bir tane, iki tane hayvanımız var. Hasta olan. Bir şu var. Kalkayım. Buna ilaç verdim ben daha yeni. Öbürü ilaçlı su içti. Şimdi şurayı şöyle güzelce bir temizleyelim. Bir tırmık getireyim. Bir de büyük kümek kürek getireyim. Ondan sonra şurada ot çöplerimiz var. Bunu temizleyeyim. Ondan sonra şu kapının ağzında pisliklerimiz var. Onu temizleyelim. Odunlar var. Odunlar var. Bunları atayım. Şu, odu, şu odunları da parçalayayım. Götüreyim eve doğru. Orada yakarız. Birkaç pisliğimiz var. Onu temizleyeyim. Etrafı temizleyeyim. Onunla uğraşalım. Bununla uğraşalım. Bugün yaymayacağım hayvanları. <coughs> Bugün yaymayacağız. Ee, çünkü neden yaymayacağım? Dün yayıldılar. Bugün de ot yediler zaten. Yayılmazlar. Etraf temiz değil. Birkaç bir yerler var. Onları temizleyeceğim. Şurada büyük taşlar var gözü görünen. Onları temizleyeceğim. Atacağım çöpe. Çöpe atacağım direkt. Hiç. Çöpe mi atsak şuraya mı döksek? Aslında dur bak hele. Şimdi. Buradaki pislikleri temizleyeyim. Şurayı yiyeyim. Hafif alt üstüne de toprak yiyeyim. Çok güzel olur. Oranın çamuru pisliği gider. Dümdüz toprak olur. Daha güzel olur. Hem pislik kaybolur ortadan. Arabayı yıkayayım. Odunlar var. Onları çöpe yakarım. Dur şikayet ediyorlar. Şikayet mesela yakarım mı? Evet ama diyeyim. Oranın... Neyse şimdi bir şey demeyeceğim. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Onun ağzını bozduruyorlar var ya. Odunlar var, onları kenara atacağım. Şu odunların olduğu yere yıkacağım. Odunları götüreceğim eve. Odunla yaksın gitsin. Palet dursun da. Hala kalsın burada ya. Pisliğe gitmez en azından. Aslında götürsem iyi olur. Ondan sonra şurada pislikler var. Bunları temizleyeceğim. Şuralar, şurayı temizleyeceğim. Daha çöpler var. Bunları temizleyeceğim. Ee, büyük büyük taşlar var. Onları alacağım. Tarla oraya doğru çok gitmiyor pek. Bu da yaylalar zaten. Tarlanın olduğu yer var. Orayı temizleyeceğim. Bayağı bir temizlenecek yerimiz var. İlk kamera olmuş da ondan temizledim. Bayağı bir temizlenecek yerimiz var. Aslında şu ileriye doğru şöyle moloz yığınlarının olduğu yere şöyle döksek güzel olur. Arabada çok doldurmak istemiyorum. Arabada gitmiyor zaten.
Şöyle ot çöp pisliğe gitsin. Böyle bir yere yiyarım, onu temizlerim. Yani büyük büyük taşlarımız var biraz. Fazla taşlarımız var. Onları atacağım. Zaten şu, şu birkaç şuraları ellemem. Hayvanlarımız biraz sağlıklı hayvanlar. Düşmüş, bir dakika. Biraz pislik oluyor. Başımıza pis insanlar var da. Ondan biraz pislik oluyor. Yoksa burası tertemiz oluyor. Heh, tamam. Bu çöpümüz var, onu temizleyeceğim. Sen de ye Önder, sen de ye. Susan diyor. <laughs> İyi iyi. Burayı yapacağım. Şu bütün halim böyle. Bunlar da böyle çaktım, iyi oldu. Hayvana bunun üstüne tünüyorlar. İki tavuk tüner. Çok güzel oluyor vallahi. Ne oldu arkadaşım? Ayağımı mı yiyeceksin? O çıkan pisliği şuraya dökerim. Şu sarı gibi gözüken yerde talaş var. Bok, pislik. Onu şey diyor. Evet, en tavuğumuz.
Biraz pis insanlar var başımıza. Çingan çadır gibi aynı. Şurada zaten. Çingan şeyleri gibi aynı zaten. Vay be. Bisiklete bak. Ama ben bisikletin taraftarı değilim. Bisiklet sevmiyorum. Ben kaç sene bisiklet sürdüm. Hiç de sıfır bisiklet sürmedim biliyor musun? Hep ikinci el, hep ikinci el. Bir tane pembe bisikletim vardı. Kuzenimi sürmüyormuş. Onu aldım. Tuttu lastikleri patlak mıydı? Havası şişik miydi? Şişirdim lastiklerini. Bir tanesi patlak çıktı. Onu yaptım. Ondan sonra onu güzelce şöyle boyadım. Pembe bisikleti binmezdim. Sonra ne güzel bisikletlerim vardı. Ama hiçbir sıfır değildi. Hep ikinci el, hep ikinci el. Oh, yarasın koçuma. Dostlar. Yani hayvanlar mağrulu, yeşilliyor. Yeşil kemeni, ipi gümecini. Langıdın langıdın samsak döveci. Gümeci. Hepsini yediler. Şu an keyifleri çok güzel. Kanatlarını bile çırptığından yani hayvanların sağlıklı olduğunu anlayabilirsin. Şimdi onunla uğraş, bununla uğraş. Yorulduk valla. Şu an hepsini yiyorlar. Hint yedi. Paşa da yiyor. Paşa da çok güzel yiyor. Paşa'ya maşallah. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atalım. Beğenelim. O neydi lan? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala beğenip abone olalım. Üşenmeyelim. Güzel bir video gelebildiği kadar çekeceğim. İkinci videoyu çekeceğim. Videoyu yüklerim. Ee, yarına yüklemeye çalışırım. Çünkü bayağı uzun bir video oldu. yirmi bir dakika. yirmi tam yirmi yirmi iki dakikalık bir videodayız. Video olmuş. Güzel bir video.
Görüşürüz. Kanala abone olun. Like atalım. Tavuk. Bugünkü serüvenimizde ne yaptık? Tavuklarımızı ilaç yaptık. Tavuklarımızı ilaçladık. Sonra pardon, tavuklarımızın sularını ilaçladık. Marul verdik, yeşillik verdik. Yeşillik verdik. Ee, buğdayımızı verdik, ekmek ısladık. O neydi? Kuru vasap verdik çikolatalı. Onu şu an yediler, enerjisini çıkartıyorlar. Ee, çok güzel bir video oldu. Kanala abone olup like atalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlarım.